Evet, bugün sizinle beraber Labubu açıyoruz. Niye böyle bakayım? Mutlu ol azıcık. Tamam. Başladık. Açıyoruz. Bir dakika. Yırttım. Neyse. Belirtmeyin. İnşallah. Paketi. Ama hangisini seçeceğimizi daha belirlemedik. Hadi belirleyelim. Yanımda kalem vardı. Kutuyu açtık böyle ama yırttık şurasında kötü oldu. Neyse. Şimdi ben en çok hangisini istiyorum derseniz e, şu şunu istiyorum. Şunu istiyorum. Şunu. Şunu istiyorum en çok mavi olanı. Bir de şunu, bir de secret istiyorum. Hadi açalım. Buradan da makasla açacağım. Evet, buradan açıyoruz. Ne çıktı? Bir dakika. Bir, iki, üç. Gözümü açıyorum. İnşallah istediğim bir şey. Aa! Mavi çıktı. Çok istiyordum. Mavi. Şu çıktı. Bunu çok istiyordum arkadaşlar. O kadar tatlı ki bakar mısınız? Çok tatlı, çok. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Pop Mart'la size dilekler diliyoruz. Pop Mart'a abone olun.